Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Eşim burada. Şu an dondurma yiyor. Bir şey demek ister misin?
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Evet, şu an yarım saattir içerideydi eşim. Benim karnım acıktığı için veggie burger aldırdım. Bir de pommes kızartma. Acı soslu.
Bayağı yanmışım ben.
Evet, bugün bu arada maçı vardı bunun. Ben de gelmişken Esra diye bir arkadaşımla Hollanda'ya gittik, Venlo'ya. Orada gezdik. Çok sıcaktı. Kesin 30 derece vardı kızlar. Yandım piştim ben orada. Sevmiyorum fazla güneşi sevmiyorum.
Evet, şimdi ben aylık alışverişine gidiyorum. Eşim işten geldiği için yorgundu, yattı. Akşama beraber kahve içmeye gideceğiz bir yere. Ama şimdi ben alışverişe gidiyorum. Hadi Türk marketine ilk önce gidelim. Arkadaşlar hava inanılmaz derece sıcak. Ben şimdi Türk mağazasına geldim, marketine. İçeri gireyim. Alışverişimi yaparken belki açarım dolu değilse. Hamburger ekmeği de alıyorum. Çünkü burada alkolsüz. 1, 2, 3, 4 alayım. Şöyle gözüküyor şu an ve devam alıyorum. İşimizi yaptım ve ne aldım biliyor musunuz? Bu arada 100 euro tuttu. İnanmazsınız. En son ne zaman yediğimi hatırlamıyorum bile. Böyle Caner'i 2 pakon aldım. Tik 2.50'ye düşmüş. 8 euro daha geçene kadar. Şimdi yıkamadan elimle sileceğim. Çünkü gerçekten çok canım istiyor. Güzel. Sulu değil ama ve Türkiye'dekinin tadı yok. Benim babaannemlerin, yani bizim köydeki evin önünde öyle güzel erik ağaçları, öyle büyük büyük sulu sulu kutur kutur, ay canım istedi, kusura bakmayın hamileri veya başka insanın canı çektiyse hakkınızı helal edin. Şu an Lidl'deyim, Alman marketinde, yani BİM gibi, A101 gibi. Orada alışveriş yapacağım. Ondan sonra eve gideceğim. Tamamdır. Alışverişimiz de bittiğine göre ben artık eve gideyim. Bugün yalnız alışverişe çıktım dediğim gibi, eşimi arayayım çıksın. O da uyuyordu. Uyandırmam lazım artık. Çünkü hepsini taşıyamam. Çünkü arkası gerçekten 2-3 koca koca torba doldu. 60 euro Lidl, yani toplamı 160 euro ile 2 haftalık alışverişimi yaptım. 160 euro. 2 hafta sonra yine öyle. Arkadaşlar ben eve geldim. Eşim kalktı, bana yardım etti. Taşıdık beraber. Şimdi neler aldığımı, böyle aylık alışverişimi göstereyim size. Ben ne alıyorum evim için? 5 kilo tavuk göğsü aldım. 1 kilo koylu, Türkçesini bilmiyorum ya, böyle tavuk bacağı. Daha sonra kıyma aldım 1 kilo.
Evet, bu etti. Çaykur en sevdiğimiz çaydan aldım. Canerici'den aldım 2 palet. Döner ekmeği aldım. Bunun fiyatı 2 euroydu galiba veya 1.50. Yani bunlar helal oluyor. Alkolsüz kesinlikle. Şehriye aldım. Türk marketine gitmişken unutmayayım dedim. Pul biber. Bu arada bunlar 3 euro pahalı bence ya. Çay peyniri aldım Gouda. Hamburger ekmeği. Bunlar küçük. Sivri bir acı biber. Eşim için çantasına salam aldım. Sonra birazdan grill için böyle beyaz sosisten aldım. Köftelik İnegöl köfte harcı aldım. Bir sente düşmüş acı olmayan sivri biberden. Ben acı olmayanları daha çok seviyorum. Kahvaltıların vazgeçilmezi. Hatta yemeğe bile koyuyorum. Aj var. Bilen bilir. Gerçekten küçüklüğümden beri çok severim. En sevdiğim peynir çeşidi Erzurum'un tam yağlı olsun. Tulum böyle peyniri çok seviyorum. Çekirdek lazım oluyor. Ben arkadaşlar belki 10 sene yalan atmıyorum ama çekirdek çitlemiyorum. Sevmiyorum. Vücuduma iyi gelmiyor. Babama çektiğimden sırtımda çok sivilceli çıkıyor. O yüzden yemiyorum. Misafirler için sonra akşama grill dediğim gibi Didi aldım. Severim Didi'yi. Hele bergamotlosunu. Daha sonra hazır. Aslında bunlar mantı denmez de makarna gibi işte mantı. Sonra şöyle gül pirinç en sevdiğim marka. Daha sonra şöyle bu da kırmızı sosisten. Beyazı ben çok seviyorum. Kırmızıyı pek sevmiyorum. Sonra böyle acı tatlı sostan sweet chili sosu. Aslında zaman nar reçeli buldum. Bir de gül reçelini çok seviyorum. Çok merak etmiştim nar reçelini. Herhalde yedim ben bundan. Ama canım tekrar istedi. Eşimin azıklığı çantası için salam. Bulgur en sevdiğim. Bulguru ben çok seviyorum arkadaşlar. Çantası için salam. Bunu da kasada gördüm. 50 sente düşmüş Ülker'den. Şöyle kremalı, vanilya kremalı bisküvitler. Akşam çayın yanında güzel. Bilmiyorum kaç tane. Siz deyin 10, ben diyeyim 20. Çorbadan karışık mercimek. Aslında mercimek kendim de yapmasını seviyorum ama hızlı yapacağım zaman bundan yapıyorum. Yayla çorbası, ezogelin, brokoli, domates. Türk market alışverişiydi. Ben bunu şimdi buzdolabına yerleşeyim. Sonra da Lidl'den yani A100, A101, BİM gibi, Şok gibi aldığım mağazadan ürünleri göstereyim. Evet, bunlar toplamında 100 euro tuttu arkadaşlar. Yani burası et dahil 100 euro. Yani aslında Türkiye için belki 100 kavramında 100 lira gibi görürsünüz ama öyle değil. 100'ü 10'a çarptım, 1 milyarlık alışveriş burası arkadaşlar. Alman marketinde yani A101 gibi yerde ne aldım? Evet. Bunu buzluk için aldım. Böyle tam buğdaylı tost ekmeği. Daha sonra Earl Grey sevdiğim bergamot tatlı çaydan. Bunu çok seviyorum. Hep bunu içiyorum bir de. Daha sonra şöyle makarna. Olmazsa olmazı. 3 paket. Alerji zamanı her zaman mendil.
Şöyle çeri domatesi. Bu da paprikalı karışım. Böyle bunu en çok pilav için kullanıyorum. Champignons makarna. Makarna diyorum, mantar. Bu mantar iki tane krema. Ekmeği sürüyorsunuz ya, labne mi oluyor bilmiyorum. Yunan yoğurdu. Böyle sürtülmüş peynir, rendelenmiş iki tane gouda. Sonra şöyle ıspanak buzlukta, cappuccino, yumuşatıcı aldım. Kuschelweich. Ekmek almışım fark ettim de. Şöyle bu arada çarşamba babamlar geliyor. O yüzden buraya taşınacaklar. O yüzden de ev bakacaklar. Dedim alayım. Bu da böyle sarımsağım bitmiş. Ondan aldım. Bal her hafta bitiriyorum bir tane. Her şeye katıyorum. Çünkü yemeği balla yiyin demiş Peygamber Efendimiz. Sonra şöyle domates rendelenmiş. Mozzarella peyniri. Sonra şöyle iki tane Hollanda yağı. Sonra şöyle patates salatası. En sevdiğim bu arada krem freshli. Sonra şöyle 6 tane krema. Lidl'de bunlar 4 euro. Pantene saçım için. Sevdiğimi bilirsiniz. Hollandaise bir mantar sosu aldım. Evet, burası toplamında 62 euro tuttu arkadaşlar. Yani bu Alman marketinden 62 euroluk. Bunlar da işte aslında ıvır zıvırlar. Ay terledim biliyor musunuz? Her neyse. 60'ı da 60 lira olarak görmeyiniz. Evet. Bu kadar da alışverişim. Şimdi ben en iyisi bunları da yerleştireyim. Ondan sonra da grillde görüşürüz. Evet arkadaşlar, yorgun bir biçimde şimdi masayı hazırladım. Evet, yakında grill alacağım ama şu an çok canım çektiğimden böyle yaptım, göstereyim. Evet. Burada tavuk göğsüm hazır. Sosisler, sucuk, biberler. Evet, bize afiyet olsun. Eşim daha kalkmadı bu arada. Çok uyuyor. <laughs> Evet, biz yemeğimizi yedik elhamdülillah. Şimdi böyle sulu bir kenar var. Baldeneyzee adı bizim burada. Oraya gidip kafeye gideceğiz. Extrablatt'a. Orada kahve falan içeceğiz. Yok ne kahvesi, soğuk bir şey içeriz. Bakalım. Birazdan yola çıkarız. Eşim Bey de şimdi geliyor. Canım sürmek istedi. O yüzden de ben geçtim şimdi ön şeye. Şimdi biz Kafe Extrablatt'a geldik. Böyle şahane bir ortam. Size göstereyim hemen.
Gök.
Ben
Bakar mısın? <laughs> İçeceklerimiz de geldi arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi biz eve gidiyoruz. Güzel bir akşam yaptık.
bayağı bir üşüdüm ben de.
Evet, soğudu hava ama güzel değil mi? Böyle sıcaktan sonra alerjimiz de var.
Aynen.
<laughs>
Burnumu çekiyorum zaten.
Arkadaşlar saat şu an 3.30 ve biz akşama eşimle Dortmund Phoenix'e gitmeyi düşünüyoruz. O yüzden şimdi yaz makyajı yapacağım ama tabii göstermeyeceğim. Ben şimdi hazırlanayım. Görüşürüz. Yanımda da kahvemi de içiyorum bu arada. Evet. Saat şu an 5'e geliyor. Eşim işten geldi bir saat önce, uyudu ve saat 6 gibi kalkıp Dortmund'a Phoenix'e gideceğiz. Bugün de orada yapacağız. Biraz keyif, çünkü biliyorsunuz ki Almanya'da bildiğim kadarıyla yarından itibaren yağmur başlıyormuş tekrardan. O yüzden biz de yağmurlu günler gelmeden biraz keyfini çıkaralım dedik. O yüzden size şimdi bir de kıyafetimi göstereyim. Bu arada yazlık elbiseler Tugba Kar Mode'da 30 euro. Hemen göstereyim. Evet, şöyle laks renginde bir yazlık elbise arkadaşlar. Kesinlikle bunları Türkiye'ye giderken yanımda götüreceğim çünkü kurtarıcı. Pantolonla falan hiç gerek yok. Ben altıma böyle siyah bir etek giyiyorum arkadaşlar. Ve çok efil efil, yani hiçbir şey yapmıyor. Çünkü bu siyah etek kalem etek olduğundan bu uçsa bile içim gözükmüyor. O yanlı çok iyi. Hep böyle giyiyorum elbiselerimi. İster gözüksün ister gözükmesin içi. Bugün de böyle kemerle kombin etmek istedim. Bu kemer dahil değildir. İstediğiniz kemeri uygulayabilirsiniz. Başörtülerim de Tugba Kar Moda. Yakında böyle çapraz buna da getiriyorum. Haberiniz olsun. Evet arkadaşlar, şimdi biz yola çıktık. Evden çıkıyoruz ve Phoenix'e, yani 50 kilometrelik yolumuz var. Yanıma içecek aldım. Red Bull buz gibi içeriz orada eşimle. O da şu an yanımda.
Aynen.
<laughs> Gidiyoruz, değil mi?
Evet.
Evet. <laughs> Ne oldu?
Tot.
Ama sana yakışmış kepi.
Ne?
Hatta arkadaşlar bu arada sakalını kısalttı. Baya güzel oldu, yakıştı bence. Ya ülkücü olmaya çalışıyor.
Ülkücüyüz zaten.
Ülkücüymüş. Evet, şimdi biz geldik Phoenix'e arkadaşlar. Dolu. Ana baba günü gibi, hafta sonu olmadığına rağmen. Havanın tadını çıkarıyoruz. Çok güzel burası şu an. Gerçekten ben artık buraya gelirim. Çok sevdim.
Arkadaşlar şimdi babamla kardeşim geliyor uzaktan. Onlar için kahvaltı hazırladım. Saat şu an 10.41. Evet, şöyle göstereyim. Babamın istediği, sevdiği türden bir kahvaltı hazırladım. Evet, birazdan zil çalar, onlar gelir. Çünkü saat 12'de ev bakmaya gideceğiz bizim yakınlarımızda. Saat 3'te de termin varmış. Yani buraya taşınacaklar inşallah. Evet, bugün de böyle. Selam arkadaşlar. Evet, saat şu an 3'e geliyor. Ben demin paketleri atmaya gittim. Babamla kardeşim uyumuşlar. Şimdi ikinci eve bakmaya gideceğiz. Çünkü saat 12'de baktık bile bir tane eve. Şimdi başka bir yere gideceğiz. Saat 3'te termin zaten. Biz acele edelim en iyisi. Şimdi çıkıyoruz bakalım.
Evet arkadaşlar, yanımdaki babam. Merhaba de baba istersen, takipçileri var.
Merhaba merhaba.
<laughs> Evet, babamı tanıyorsunuz zaten soru cevap videosundan. Bizi ziyarete bir de ev bakmaya geldiler ama.
Bulamadık.
<laughs> Aynen.
Es war dein Hochzeitstag und ich war da. Ja, mir geht es ehrlich.
Freunde, nasılsınız, iyi misiniz? Gençler,
Nereye?
bugün test yaptırmadık. Çünkü ben hamile değilim kardeşler. Sen hamile misin?
Değil.
Bu sefer olmadı, inşallah olur bir sefer.
Düsseldorf'tayız birazdan.
Biz Düsseldorf'a gidiyoruz. Sen arkana söyle, ben hep diyeyim.
Evet arkadaşlar, birazdan görüşürüz.
Evet arkadaşlar, birazdan görüşmeyiz.
<laughs> Niye?
Görüşmeyiz işte.
Niye demen lazım? Ben niye?
Niye?
Hadi görüşürüz.
Hadi tschüss. Tschüss desene be.
Evet, çok sıcak ve şu an bu sıcakta yürüyoruz. Rhein'a doğru. Yani Fluss Almancası, Türkçesi böyle Fluss.
Sıcak ya.
Türkçesini bilmiyorum gerçekten. Aklımdaydı ama unuttum. Rhein'dayız ve size göstereyim. Şöyle kardeşim şu an video çekiyor.
Echt andere Klasse ya valla.
Şerif, ne diyorsun?
Çok güzel vallahi.
Bence de. Evet, interview'lar devam gidiyor. Arkadaşlar, burası Königsallee. Ben Düsseldorf'u çok seviyorum ya. Çok güzel bir yer. Yürüyelim isterseniz.